Şimdi Kerem Aktürkoğlu için Fenerbahçe iki tane sözleşme yapıyor. Birisi Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan tek tip sözleşme. Ayrıca da bir de imaj sözleşmesi yapıyor. İmaj sözleşmesinde şimdi 7 milyon euroluk toplam 28 milyon euroluk 4 senelik, hatta bir ifadeye göre 4 artı 1 sene olduğu için 35 milyon euroluk toplam tutarı olan bir imaj hakkı sözleşmesi yapılıyor. Artık Safi Holding'in reklamına mı çıkar, başka bir şey mi yapar bilmiyorum. Buradaki para avukatlara sordum. Ne kadar vergisi ödenir diye. Eğer vergi ödenirse şöyle bir şey oluyor. 5.8 milyon euro net kazanıyor. 1.2 de şey ödüyor.
Vergi.
Vergi ödüyor. Ama Türkiye'de olursa KDV ile ilgili de o 1.2 milyon euroluk da bir KDV hakkı olur.
Türkiye'de olursa.
Bunun için de bir tane şirket kurması gerekiyor. Ne derler?
Fatura kesmesi gerekiyor yani.
Evet, fatura kesmesi lazım. Bununla alakalı imaj hakları sözleşmesini taşıyabilecek bir sözleşmesi.
Bunu da o KDV'yi de aslında faturayla şey yapabiliyorsun. Gider gösterebiliyorsun yani. O öyle bir hakkı da oluyor.
Bunun bir de ikinci aşaması varmış. İkinci aşaması da sen mesela Dubai'de bir şirket kurarsan sıfırla yapabiliyorsun. Parayı da buraya getirmiyorsun. Para orada kalıyor. 7 milyonun 7 milyonu kemiksiz Kerem'in kalıyor.
7 mi?
Yani Galatasaray tarafında yıllık 7 milyon alıyor'nun altı buymuş.
Evet.
Peki Türkiye'deki sözleşmenin tutarı nedir diye bakarsak bana birisi şey dedi, asgari ücret dedi. O asgari ücret duyduktan sonra bir bakayım ya dedim. Bir asgari ücrette enteresanmış. Daha oyuncak olabilir dedim. Abi iki tane yöneticiden teyitli bilgiyi söylüyorum. Çok net bilgi. Eski yöneticiden teyitli bilgi. 1907 liralık sözleşmesi varmış.